Müşrik de olsa, ka, şey de olsa, o günkü insanlar. Bu Emrah diyor ki, ben böyle bir kilise yaptırayım ki ondan daha güzel olsun, şatavatlı olsun, güzel olsun. Ben... Oraya gidecekleri yere buraya gelsinler. Ve onu da ben <laughs> yıkayayım diyor. Bir ordu hazırlıyor. O günkü ordu da fillerle. Fil ordusu. O zaman tak. Heh bugünkü tatlar, efendim, silah edevatı, fil, fil ordusu meydana geçiyor, Fil, fil. Tabi biliyorsunuz Beytullah'ın Kabe'ye yaklaştığı zaman hadiseler pek şey yapmıyor zaman almasın. Kutlu muhtelebin mallarına da el er koyuyor değil mi, ebrehe kilodur şöyle, geliyor fil Beytullah tarafına çeviriyorlar, çöküyor, gitmiyor. Hayvan bile anlıyor Allah'ı, ta Allah'ı tanımayan hiçbir varlık yok. Allah'ı tanımasa arılar bal yapmaz zaten, bize hizmet etmez. Neden? Yani Kendiliğinden, arı böcek bize var yapacak. Şu tarafa çeviriyorlar, fil koşuyor. Ebrehe diyor ki bu Abdülmüttelib'in malları o, o gün ki o gün meşrafından Kureyş'in ileri gelenlerinden başlı biliyorsunuz. Onun mallarına el er koyup bu sefer tabi Abdülmüttelib mallarını almak için Ebrehe'nin gelmek. O zannediyor ki Kabe'yi yıkmayın. Yalvarmaya geldi zannediyor. Abdülmülterep diyor ki, Kabe'nin sahibi Allah. Benim ben malların sahibiyim, bu mallar benim. Ben mallarımı almaya geldim. Ben de zannettim ki seni Kabe'yi yıkmak için bana yalvarmaya geldim. Oranın sahibi Allah diyor. Mallarını alıyorum. Ve Cenab-ı Mevlamız öyle bir hal alıyor ki, o Kabe'yi yıkmaya gelen, Allah'ın evini yıkmaya gelen, Evre ordusuna, Öyle bir ceza veriyor ki görüyorsunuz görmedin mi diyor, bilmedin mi? Çünkü Cenab-ı Hak Resulüne, Resul daha o, gün, o gün dünyaya gelmemişti biliyorsunuz. Fil arkasından sonra dünyaya geldiler. Aynı hadise biliyormuş gibi görmedin mi, bilmedin mi sen bu işleri duymadın mı? Çünkü ben bildiriyorum sana bunlar diyor Cenab-ı Habibine. Şimdi bunların nasıl olduğunu, nasıl cezalı, ile karşılaştığını her bir kuşun kakasında ve ayarında pişirilmiş taş, atom bombası gibi. Atom bombası. Pişirilmiş taş. Hatta ve hatta hangi insana atacaksa Allah o taşları, o kuşların yazı ilahi kudret. Allah dünyayı da bizim için yaratmış, ahiret de bizim için yaratmış ama biz Güzel emrettiği şekilde kul olursa dur de nur yağdırır. Her kuşun ayağında bir taş, bomba. Fil vakası işte. Fil ile ve fil ile Mekke'yi Beytullah'ı yıkmak için geldiği için ona fil işte diyoruz. Kuşlar ordu havada atıyor. Kim atılacaksa beyninden giriyor. Bakınız burada ne diyor? Hani köylerde ekin biçerler. O biçilen ekinin kalıntıları vardır. Biliyor musun böyle göve yemiş gibi. Bili biliyorsunuz değil mi? Ha göve yemiş gibi atıyor bombayı. Aynı o hale getirdik diyor insan. Bir kısmı da kaçmış. Ebrehe bu şeyden nasibini almış. Yemen'e döndüğü zaman o da aynı hale düşmüş. Yani Yüce Rabbimiz bunların hali şöyle oldu diyor. Aynı ekin biçilmiş ki aslında diyor işte. Göve yemiş ekinler vardır böyle hani sağla biten o anız derler bizde köylerde. Sizler de ne derler? Batar insana. Ama böyle çürüdüğü zaman e, hani kurtlar böyle böcekler yuvalarına taşırlar, samanı böyle öyle hale getirirler ki un haline getirirler. E öyle değil mi? İşte Yüce Rabb'imiz onu o hale getirdiğini söylüyor. Ey insanlar! Nasıl ki geçmişte benim evime, mukaddes saydığım şeylere düşmanca davranan insanların hali budur. Sakın siz böyle bir şeye teşebbüs etmeyin. Çünkü o, o da insandı sizin gibi. İnsanlar buna tevessül ettiler, o insanlar buna arruzda bulundular. Allah'ın evine düşmanca saldırıda bulundular. Bunların hali böyle oldu. Sakın gelecekteki insanlar, kıyamete kadar olan insanlar Allah'ın diniyle, Allah'ın kitabıyla, Allah'ın mukaddes saydığı şeylerle uğraşmayın. Düşmanlık yapmayın. Sizin de haliniz aynı öyle olur. Dünyada cezanızı çekersiniz, ahirette de azabı şiddetle karşılaşırsınız. Onun için bunlar bize ne diyor? Bir derstir, bir öğüttür. Geçmişe, geçmişi bize Cenab-ı Hak hatırlatıyor ki geleceğe hazırlanmamızı sağlamak için. Demek ki geçmişi bilmeyen geleceğe bir şey yapamaz. Geçmişte bizim gibi yaşayan insanın iyiliğine bakacağız, iyi insanların haline bakacağız. Bak mesela Sümbel Efendi Hazretleri biliyorsunuz bak ölüsü de ziyaret ediliyor. Demek Allah'ın dostu bunlar büyük insanlar. Yani büyük insanlar kilo öyle değil. Maneviyat var. İnsanlara hizmet etmiş, insanları kötülüklerden uzaklaştırmış, hep iyi, iyiliği sevmiş, insanlara acımış, insanlara yardımda bulunmuş. Allah cümlemizi bütün insanlığı, hatta Müslümanları, bütün insanlığı şuur versin, akıl versin, iman versin, ilahiyete nasip ah, versin. Hiçbirisi cehenneme girmez. Hz. Ebubekir Sıddık radıyallahu anh dediği Ya Rabbi benim vücudumu öyle büyüt ki öyle büyüt ki ya ben cehennemde yanayım da kimse yanmasın diyor Hz. Ebubekir Sıddık. Ne merhamete bak çocuklar. Şu insana bak ya, yani. şu imana bak. O cehennemi görüyorsun, cehennemin nasıl olduğunu, cenneti nasıl olduğunu Kur'an bize ifade ediyor. Cehennem öyle adı andığı gibi değil, andığı gibi değil. İnsanlar yanacak. Niye yap? kendi kendine ateşe atıyorsun? Hazreti Ebu öyle söylüyor. Biz kimse cehenneme gitmiş, keşke herkes hidayete nasip etse de Yüce Rabbimiz onun dinine gelse de kimse yanmasın. Hazreti Ebu Bekir öyle söylüyor anh. Aman ya Rabbi, bana öyle vücut, öyle bir şey ver ki, efendim, ceset ver ki, yani öyle büyük ki beni, hepsini ben doldurayım, cehennemde kimse yanmaz. Allah bu merhameti hepimize de nasip ediyor. Herkesi düşünelim çocuklar? Biz acıyoruz herkesi. Acımak zorundayız. Çünkü Yüce Rabbimiz'in merhameti, merhameti yeryüzüne bütün varlığa bir tane indirmiş hepsi yetiyor. Bir arslan yavrusunu severken görüyorsun, bir pençe attığın zaman öldürür. Yavrusunu severken ne oluyor? Değil mi? Hepsi öyle. Allah merhametsizlikten uzak tutsun, <laughs> hepimize güzellikler ihsan eylesin. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim <laughs> <laughs> Shinyǝmbo n ǹrù wà ní. فيل. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يدع الكيدهم في تولي موسوعه النابلسي للعلوم Cool. Oh, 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 oh. sana uygun eylesin. Habibinin şefaatine cümlemizi nail eylesin. Cemaline müşerref olanla eylesin. Amin.